Evet. Neymiş derdin?
Allah'a şükür bir derdim yok da yani
Ney?
böyle özel bir şey gibi bir şey yani.
Ney gibi ney?
Şöyle arz edeyim komutanıma.
Ya anlatsana Seyfi.
Ben aşık oldum.
Ne oldu?
Aşık oldum.
Sen aşık oldun öyle mi?
He, affedersin eşeklik parayla mı komutanım? Yani ben gidip usulünce böyle talip olayım. Olursa alıp Türkiye'ye getireyim diye şey ettiydim.
Şimdi <clears throat> Kopuz'a sen bunu mu söyleyecektin?
He, Kopuz babadır da bir destur alayım diye şey ettim.
Yani sen şimdi aşık oldun öyle mi?
He.
İyi, aferin. İyi olmuş. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Aşık oldun demek. <laughs> Peki. Seyfi, <clears throat> bu konu beni aşar. Onun için sen bunu git Kopuz'a anlat.
Ya o zaman beni niye buraya getirdin? Bir. Paşam, müsaadenizle. Saygılar.
Hadi bakalım.